Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videoda bağlaçlar konusunu kısaca görmeye çalışacağız. Gelin hep birlikte konunun detaylarına bakalım. Şimdi bağlaç dediğimiz kavram adı üstünde arkadaşlar, bağlamaktan aklımızda kalabilecek bir konudur. Kısaca şöyle açıklayabilirim. Bağlaç eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini, cümleleri birbirine bağlayan ya da çeşitli anlam ilgileri kuran sözcük veya sözcük gruplarıdır. Başlıca bağlaçlarımız şunlar arkadaşlar
Ve veya ya da yahut ile yalnız ancak ama fakat lakin ne var ki de bile ki öyle ki öyleyse oysa oysa ki ise madem madem ki meğer meğer ki meğerse yeter ki halbuki çünkü hatta yoksa ne ne ya ya hem hem bir bir gerek gerek ister ister olsun olsun.
ve benzeri bağlaçlarımız vardır sevgili arkadaşlar. Kısaca bağlaçların özelliklerine bakalım şimdi. İlk özelliğimde şunu söylemem gerekir. Bağlaçlar eş görevli isim, zarf, zamir ve benzeri sözcükleri birbirine bağlar. Yani eş görevli isim veya isim soylu sözcükleri birbirine bağlar demek istedim. Pazardan elma ve portakal aldı demiş. Şimdi elma bir isimdir, portakal da bir isimdir. Bakın bunları neyle bağlamışım? Ve bağlacıyla bağlamışım. İkinci özelliğe geçtim. Bağlaçlar cümleleri de birbirine bağlar. Bakalım hemen örneğime. Çok akıllısın ama çalışmıyorsun. Buraya kadar olan kısım bir cümle. Buradan sonrası da bir cümle. Çalışmıyorsun dediğimde ne demek istiyorum? Sen çalışmıyorsun. Bakın bir cümle halinde oluşturdum. Akıllısın. Sen çok akıllısın. Burası da bir cümleymiş. İki cümleyi ben neyle bağlamışım? Bağlaçla bağlamışım arkadaşlar. Cümle türlerinde bunu da ayrıntılı bir şekilde göreceğiz aslında. Virgülle de bağlanabilir cümleler birbirine, bağlaçlarla da bağlanabilir. Diğer özelliğe bakalım. Bağlaçların edatların olduğu gibi tek başlarına anlamları yoktur. Yani edatlara diyordum ki ben tek başlarına anlam ifade etmeyen kelimelerdir. Bağlaçlar da aynısı. Tek başlarına bir anlamı yoktur arkadaşlar. Diğer özelliğe bakalım. Şuna da tik koydum. Bazı bağlaçlar cümleye farklı anlamlar katar. Parka git ama kavga etmeyeceksin. Bakın burada, şurada da verdiğim gibi ne anlamı katmış? Şart anlamı katmış cümleye. Parka gitmenin şartı neymiş? Kavga etmemesi çocuğun. Evet. Bunu da geçelim. Bağlaçlar cümleden çıkarılırsa cümlenin anlamı daralabilir. Ama cümlenin yapısı bozulmaz. Bu çok önemli. Yani cümle tamamen anlamını değiştirmiyor ama küçük bir daralma olabilir. Bağlaçları cümleden çıkarttığımda bu şekilde ayırt edeceğim ileriki sayfalarda. Bağlaçlarla ilgili arkadaşlar maddelerim bitti. Şimdi iki tane notum var. Onları inceleyelim.
Bağlaç olan ki, ilgi zamiri olan ki ve sıfat yapım eki olan ki ile karıştırılmamalıdır. Bağlaç olan ki sözcük olduğu için ayrı yazılır. Yani bağlaçlar her zaman ayrı yazılıyordu. Bunu unutmayacağım. İlgi zamiri ve sıfat yapım eki olan ki'ler ek olduğu için önceki kelime kendisinden önceki kelime ile bitişik yazılıyor sevgili arkadaşlar. Gelelim örneklerime. Bizim otobüs sizinkinden hızlı gidiyor. Bakın buradaki ki otobüs kelimesinin yerine kullanılmıştır. Yani bizim otobüs sizin otobüsten hızlı gidiyor demek istiyor aslında. Yani bir ismin yerini tuttuysa bu ki ne oluyor? İlgi zamiri sevgili arkadaşlar. Diğerine geldim. Yarınki gezi iptal edilmiş. Gezi bir isimdir. Hangi gezi dediğimde yarın kelimesine ki getirilerek sıfat yapmışım. O zaman buradaki ki sıfat yapım ekidir sevgili gençler. Geldim sonuncuya. İhtiyacı var ki senden yardım istiyor. Bakın burada iki tane cümleyi birbirine bağlamış ki ihtiyacı var bir cümledir. Senden yardım istiyor bir cümledir. İki cümleyi ben bir bağlaçla birbirine bağlamışım. Ayrıca ki'yi kaldırdığımda ortadan ihtiyacı var senden yardım istiyor. Bakın cümlenin anlamı değişmedi. O zaman bu gerçekten bir bağlaçtır. İkinci ve son notuma geldim bu konuyla ilgili. Bağlaç olan D her zaman ayrı yazılır ve TTA şekli yoktur. Bu çok mühim. Bir cümlede D'nin bağlaç mı yoksa hal eki mi olduğunu anlamak istiyorsak D'yi cümleden atarak cümleyi tekrar okuruz. Cümlenin anlamında az önce söylediğim gibi daralma olabilir. Buraya kadar problem yok. Ama bozulma olmuyorsa D bağlaçtır. Şuraya bakalım. Yarın bize gel de ders çalışalım. D ayrı yazılmış, bağlaç gibi duruyor ama belki de yanlış yazmıştır. Bir kontrol edelim. Cümleden çıkartalım. Yarın bize gel, ders çalışalım. Cümlede hiçbir bozulma oldu mu? Olmadı. O yüzden bu nedir? Bağlaçtır sevgili arkadaşlar. Aradığın kitap bende var. Buradaki D'yi bitişik yazmış. Bağlaç gibi durmuyor. Fakat ben yine bir kontrol edeyim. D'yi sildim, kaldırdım. Aradığın kitap ben var. Anlamında bir bozulma oldu mu? Tabii ki oldu arkadaşlar. Ben var ne demek? Yani böyle bir kavram yok bizim dilimizde. Aradığın kitap bende var dediğimde ise cümle tas tamam anlamlı bir hale geliyor. O zaman buradaki D nedir? Hal ekidir. D da hangi hal ekiydi?
Bulunma. Zaten bakın aradığın kitap bende bulunuyor. Benim kitaplığımda bulunuyor demek istiyor. Bulunma hal ekidir. Bu yüzden bitişik yazılması çok doğrudur. Sevgili arkadaşlar, bu videoda isim soylu sözcük türlerinden bağlaçları işlemiş bulunduk. Biraz sıralamamızı değiştirdik ama diğer videoda edatları, daha sonra da ünlemleri görerek bu konuyu kapatacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sınavda hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.